Evet sevgili dostlar, herkese merhabalar. Ee, bugün ne yapıyoruz? Ee, gördüğünüz gibi bugün önümüzde bir ciğer var. Ee, bugün yaprak ciğer yapıyoruz Edirne usulü. Ee, hemen bu tarafı zaten ben söktüm e, dış zarını. Şuranın da dış zarını sökerken sizin de görmenizi istedim. Şöyle esasında zor bir işlem değil. Basit bir işlem. Bu şekilde zarını söküyorsunuz. Ondan sonra pişirme işlemini ya da e, marine etme işlemine geçiyorsunuz. Bu zarı sökmeden bir şey yapmanızı ben tavsiye etmiyorum. Onun için buna riayet etmeniz sizin açınızdan çok iyi olacağını düşünüyorum. Şurayı bir soyalım biz. Ondan sonra e, videoya devam edelim. Evet, şimdi e, ciğerimizin zarını söktük. Şöyle pürüzsüz bir e, üstü oldu. Şimdi ne yapacağız? E, yaprak ciğerin özelliği çok ince e, bir şekilde kesilmesidir. İnce bir şekilde böyle e, ne kıl gibi ne de çok kalın bir olmayacak şekilde ince ince doğruyoruz. Ondan sonra e, bakıyoruz. Gördüğünüz gibi şu incelikte, çok fazla kalın olmayacak. Siz isterseniz e, bölebilirsiniz ya da biraz daha küçük parçalarda da yapabilirsiniz. O sizin inisiyatifinizde. Şu an ben gördüğünüz gibi bu incelikte doğramaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi incelik zaten şu şekilde belli oluyordur. Adı üstünde yaprak ciğer. Bıçağınızın keskin olmasına dikkat edin. Öbür türlü ciğeri zedelersiniz. Evet, ortaya gittikçe şuradan bir kesik atalım. Hemen şunu ayırıyorum. Buradan devam ediyorum.
Evet, gördüğünüz gibi böyle yaprak yaprak ciğerler. Şöyle. Bu şekilde bu, bu incelikte olacak. Zaten bildiğin döner eti gibi ince ince. Bu şekilde doğramamızı bitirdik. Hemen şimdi e, soslama kısmına geçiyoruz. Hemen böyle bir ortalığı temizleyelim. Soslama kısmına geçelim hemen. Evet, e, şimdi hemen baharatlarımızı dizdik. İçine atacağımız baharatları öncelikle söyleyelim. E, karabiber atıyoruz, nane atıyoruz, kırmızı toz biber atıyoruz. Sumak atmıyoruz. Tuz atıyoruz, pul biber atıyoruz. Kekik atıyoruz. Özellikle bakın kekiği görün. E, bu bildiğin Bolu'dan aldığımız dağ kekiği. Hemen şöyle yan tarafta biraz e, öğüttük biz bunu. Bu şekilde atmamanız lazım. Şu şekilde öğütülmüş olması lazım. Onu da hemen belirtelim. Biz ilk e, neyle başlayalım? Kekikle başlayalım. Şöyle kekiğimizi üzerine döküyoruz şöyle. Bu arada kekik inanılmaz lezzetli oluyor ciğerde. Onu belirtelim. Şöyle. Hemen arkasından kırmızı toz biberimiz. Şöyle. Çok az böyle nane. Çok az. Çok fazla olmayacak. Hemen şöyle bir çay kaşığı kadar karabiber. Yine çok fazla olmayacak şekilde pul biber. Özellikle nane ve pul biberi çok az e, atmaya çalışın. Çünkü içinde yanma ihtimali var. E, kırmızı toz biberde sıkıntı yok. İstediğiniz kadar atabilirsiniz. Yani kendi keyfinize göre. Kekiği de fazla kaçırmayın çünkü belli bir şey sonra değişik bir tat alabilirsiniz. Onun için dikkat etmek lazım. Hemen üzerine şöyle bir tatlı kaşığına denk tuz atıyorum. Bir tatlı kaşığından biraz daha az oldu. Bu şekilde bunları karıştırıyorum. Güzelce karıştıralım.
Elinle karıştır, lezzeti geçsin.
Bazı takipçiler bir eldiven taksaydın diyor. Ben de linç yememek için linç yememek için.
Ama ama biz yiyeceğiz.
Gerçi biz yiyeceğiz dediğim gibi de.
Elin, elinle, elinle karıştır. Ben lezzeti geçmesinin taraftarıyım.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
O zaman elimizle
Ya Allah bismillah.
karıştıralım.
Şifa olsun niyetine.
Çok fazla e, ezmeyin ciğeri. Çünkü kırılgan, kopan bir yapısı var. Şöyle ayıra ayıra her tarafı yedirilecek şekilde geçirirseniz daha güzel olur. Çünkü zaten yaprak yaprak kestiğiniz için kopuyorlar.
Şu kalanı dökeyim mi?
Dök dök, kalan da dök.
Kamerayı tuttuğum için tek bir yere gitti ama.
Hı hı. Şimdi evet, bu şekilde güzelce karıştırdıktan sonra e, unlama işlemine geçeceğiz. Orayı da çekelim. Tabi orada bizim yaramazlar rahat durmuyor.
Boncuk ya.
Yani şöyle karıştırdıktan sonra hemen unlama bölümüne geçince tekrar devam edelim. Şimdi e, böyle bir şeffaf poşetin içine unumuzu aldık. Burada ciğerlerimizi, bunun, yani bu çok pratik bir çözüm. Bunu siz de, de deneyebilirsiniz evinizde. Şu şekilde ciğerleri bunun içine alıyoruz. Şu şekilde dolduruyoruz buraya. Şöyle. Şöyle. Şimdi elimle çoktan doldurmuştum normalde de. Bilerek bu dipteki baharatlar elime yapışmasın, ciğerin üzerinde kalsın diye kaşıkla alıyorum.
En sonunda sıyıracaksın değil mi?
Şimdi hı hı. Hemen şöyle şöyle karıştıralım. Şimdi ne yapıyoruz burada?
Alıp sallıyoruz mu?
Aynen öyle. Şimdi bunu bu şekilde, yani şöyle düşmüş.
Bir tane düştü, bir tane düştü.
Şöyle çok fazla uğraştırmadan, poşette patlatmadan şöyle bir güzel unluyoruz. Çok basit bir yöntem.
Ay döküldü.
Tek tek uğraşmaya da gerek yok.
Acaba poşet patladı.
Yok yok, ben biraz hızlı yaptım. Ondan öyle oldu. Hemen şu şekilde gördüğünüz gibi sallıyoruz torbamızda. Hani evinizde daha kalın bir torba bulursanız onunla daha da rahat yapabilirsiniz. Bu ince diye ben biraz temkinli davranıyorum.
İki tane de torbayla yapabilirdik.
Yani iki torbayla da olabilir. Ama gördüğünüz gibi bu şekilde e, unlanıyor zaten. Şöyle aralara da girmediyse aralara da elimizde şöyle el yardımıyla.
Sen şu an biraz kibar kibar yapıyorsun.
Aynen. Çok kibar kibar değil, mecbur öyle yapmak zorundayım çünkü yaprak olduğu için kopuyor birbirinden.
Biraz daha böyle... Ne yap biliyor musun? Poşetin ağzını bağla, salla böyle.
Öyle olmaz işte. Poşet ince.
Çok akıllıyım değil mi?
Patlar. Patlar. Şimdi şu şekilde güzelce yedirdik. Gördüğünüz gibi şöyle kızaracak kıvama geldiler bu şekilde. Görüyorsunuz. İyice unladıktan sonra hemen pişirme işlemine geçeceğiz. Şunu biraz daha biz unlayalım. Tam böyle güzel kıvama gelsin. Ondan sonra kızarma işlemine hep beraber geçelim. Yağımız da bayağı bir kızdı. Hemen şöyle pişirme işlemine geçelim.
Gördüğünüz gibi şöyle bırakıyorum. Yağ da kızdığı için çok fazla kalmayacak zaten. Evet, bu şekilde pişirip son halini sizlere gösterelim. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle ciğerlerimiz de pişti. Hemen böyle tabağımıza alıyoruz. Bu yaptığımız ciğerin yaklaşık, e, onda biri kadar, onu söyleyelim. Şöyle biz biraz da fazla kızarttık. Bu renk daha çok hoşumuza gidiyor. Daha da güzel pişiyor. Bu şekilde ciğerimizi kızarttık. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Hemen tadına bakalım. Sonra, e, yorumları sizinle paylaşalım. Evet, ciğerimiz, e, müthiş olmuş. Tadına da baktık. Harika bir lezzet. Çok da hızlı da oluyor. E, sadece pişme süresini iyi ayarlamanız gerekiyor. Çünkü ciğer hemen, e, pişen bir ürün olduğu için hemen kurumasın. Biz şu an dikkat ederseniz yani, e, pişirmemize rağmen hala ıslak ıslak duruyor. Çünkü çok fazla pişirmedik. Ve bu şekilde de çok lezzetli oluyor. Sizin de bu tarifi denemenizi tavsiye ederiz. E, herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Bizi beğenip yorum yaparsanız çok seviniriz. Teşekkür ederiz.